Kadınların ayakları altında diyorlar. Kadınlar çiğniyorlar. Onun için kıyamet günü geldi.
<laughs> O da iyiymiş.
Kadınlar kadınlara saygısızlık yapıyorlar.
Gırla gidiyor.
Onun için kıyamet günü geldi. Saygısızlık.
Gelmemişti daha ya. Gelmemişti daha ya. Acele etme kıyamet için.
Geldi geldi, kadınlara saygısızlık yapar, her şey oluyor. Kadınları öldürmek, çoluğu çocuğu, bazı kadınlarımız utanıyoruz kendi annelerini, anneler terk ediyor.
Evet. Televizyonlarda. Doğru.
Ayırıyorlar bazı kadınlar çocuklarından. Ne diyeyim yani, hayırlı olsun.
İnşallah. Düzelir bu durum, değil mi?
İnşallah düzelir. İnşallah Covid'den de bütün hastalar, bütün kadınlar, sağlıkçılara hepsine geçmiş olsun diyorum.
Sağ, sağlık, sağlıklı günler.
Kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı günler, iyi günler.
Hadi hoşça kalın, görüşürüz.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Hadi.
Biraz yazacağım da.
Teşekkür ederim senin için. Ben yazdım Kadınlar Günü için şeyde YouTube'a.
Yazıp da öyle okuyacağım. <laughs>